Hadi kızlar, iplerden kurtulma zamanı geldi.
Nereye gidiyorsun?
Belki sıkıştım. Dikkat et.
Ödeşme zamanı. Beni koruyun.
Neyle?
Merhaba Slim. Susun aptallar. Yapacak işimiz var. Şimdi dinleyin. Burada bir sürü düzenbaz var ve hep en iyiyim derler. Çalmanın kitabını yazdık derler. <laughs> Ama asla hiçbiri benim kadar iyi değil. Üstelik kılımı bile kıpırdatmam. Bana derler ki baştan çıkarıcı. Bilmezler ki ben daha da kötüyüm. İşte ben. Çalmanın en güzel kolay yolu deyince tüm inekler hipnotize olurlar.
Hiç dürtmez, bağırmaz ama yine de güder. Bu hiç de kolay değildir böylesi kocamanken.
Ben başka türlü bir şekilde söylerim şarkımı. İşte bu çocuklar. 5000 tutsak cepte sayılır. İşte bu.
Onları kalbinden vuran bir ses.
İşte bu. Benimki sanat, yetenek değil.
O kement kullanmaz, akıllarını çalar. O kocaman göbekli bir öncüdür hepimize.
Onları yuvaya çeken bir adamım. İşte bu. Benden daha iyisi yoktur. <laughs> İşte ben.